Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine Acemi Defineci'yi bilinçlendirmek için arazideyiz. Ama bir önceki videoda çektiğimiz alana yakın bir alandayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, evet, yanımızda aziz ve sadık dostumuz
Meczup. Meczup.
Mazlum. Adı Mazlum arkadaşlar. Gerçek adı Recep de biz isim koyduk Mazlum diye. Herkesin niye Mazlum diyoruz? Herkesin yardımına koşar. Hayırsever bir arkadaşlardır. Arkadaştır. Hayvanları da çok sever. Evet.
Abi bana müsaade ben.
Bak ne zaman ne ettiği belli değil. Abi bana müsaade ben gidiyorum dedi, çekti gitti. Mazlum ve menzup bir arkadaş. Evet. Birkaç önce videoda da gösterdiydim. Evet arkadaşlar. Şimdi koca arazideyiz. Evet. Birkaç yerde böyle sandık, birkaç yerde küp tespit ettik. Ama şimdi bir şey tespit ettik ama bir odanın içinde. Bakın. Bu odanın içinde mi? Odanın yüksekliği ve bu kaç metre? Kaç metre kazdığımızda odanın üstüne düşeriz. Size bunları göstereceğim şimdi. Bugüne kadar kolay kolay göstermediğim birkaç hareketten biri. Evet arkadaşlar. Buradan tutuyoruz. Bakın çubuklarımızı gösteriyor. Arkadaşım göstersin. Gene işareti koyduk. Karşına çek kardeşim, çek. Karşıya geç. Bakın havada biraz rüzgarlı. Evet. Tespit ettiğimiz yere taş koymuştuk zaten. Arkadaşlar şimdi burada hem derinliği alacağız. Bir bakacağız neyin içinde. Hani bir önce videoda seyrettiniz ya, göstermiştim. Sandığın içinde. Sandığın ebatını, çapını nasıl çizmişti? Evet. Şimdi bakalım burada da neyin içinde? Odanın içinden bakacağız. Evet arkadaşlar. Önce derinliği alıyoruz. Benim yaptığım gibi yapın. Önce çubukları çarpı yaptığı yere taş koydurun. Sonra derinliği alın. Sonra da çapını çıkarın. Bakın malzemeyi gördüğü zaman böyle iki tarafa açar. Evet. Geldik. Okeyledi. Derinliği alıyoruz. Evet. 7 metre. Siz de saydığınıza eminim. Evet. 7 metre. Şimdi bir bakalım bu neyin içinde. Kendimizi sağlıyoruz. Sol çubuğu tam taşın üstüne koyuyoruz. Bakın. Evet. Bakın bize yüz yuvarlak çizdiriyor arkadaşlar. Bakın. Bu bir küp. Küpün içinde. Evet. Hafif bir geri çekiliyoruz.
Bakın arkadaşlar, çubuklarımız bize odayı çizdiriyor, odayı. Evet, çizdiğimiz alanda bir oda var. 7 metre. Şimdi yapacağım harekete iyi dikkat edin. Gel kardeşim. Şu anda odanın içindeyiz. Bu hareketi odanın içinde yapın. Çubuklar sol elde. Bakın dikey yeri görecek. Bu şekilde değil. Dikey bu şekilde yeri görecek. Sağ ayağımız önde. Ben sağım. Sağlar benim gibi yapacak. Solaklar da ben ne yapıyorsam tam tersini yapacak. Evet. Beni bütün göster. Sağ ayağım önde. 3 kere yapıyorum. Dördüncüye kaldırıyorum. Her kaldırdığımda havada bir saniye tutuyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4'ü kaldırıyorum. 6-7 saniye. İndirdim. Ayağımı yerle kavuşturdum. Tekrar öbür ayağımın yanına çekiyorum. Tutuyorum. Bakın şu anda boşluğu tespit ediyor. Evet. Bakın odanın içindeyiz zaten. Derine alıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4,
Numarayı vereyim sana İbo'yla sen bir görüş. Mesela. Sen bir konuş bakayım.
5. 5 metre verdi. Ama tespit ettiğimiz küpten, yani altından itibaren ölçtük. Kaç metre verdi? 7 metre verdi. Burada bir oda var. Odanın tabanından 7 metre. Az önce yaptığım hareketi yapıp ölçerseniz odanın üstünü ölçer. Size kazacağınız toprak mesafesini verir 5 metre. Yani 2 metrede odanın yüksekliği var. Odanın yüksekliği de ortaya çıktı. Evet arkadaşlar. Size göstermediğim bir şey daha göstereyim. Biraz yakın çekim yap kardeşim. Gel. Şimdi bu yapmış olduğum o tünelin üstünden, odanın üzerinden, varsa kapaklı mezar, kapak mezarın üstünden ölçer. Yani toprak mesafesini verir. Bize kazacağımız toprak mesafesini verir. Bu yapacağım da dipten ölçü alır. Küp zaten odanın dibinde mi? Dibinde. 7 metre mi verdi? Evet. Şimdi bu yapacağım hareket dipten ölçü alır. Çubuklar sol elimizde. Dikey yeri görecek böyle. Evet. Sol ayağımla başlıyorum. Ben sağım. Solda saymıyorum. Daima sağda sayıyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4'ü kaldırıyorum. 6-7 saniye arkadaşlar.
Ya işte ona göre konuşursun. Detay net.
İndirdim. Çubuklarımı evet Yine odanın içindeyiz bakın. Evet. Şimdi dipten ölçecek. Bakalım ne kadar ölçüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Biliyorum kardeşim, biliyorum. Sana konuşmanı oturalım bir akşam detayları ona göre hareket edelim. Sen gönlünü
Bakın. İkinci yaptığım hareket dipten ölçtü. Yani tabandan 7 metre. Evet. Altını ilk tespit ettiğimizde ölçü aldık. Nereden ölçtü? Yine tabandan. Çünkü küp nerede duruyor? Odanın dibinde. Yani tabanda duruyor. 7 metre. Şu hareketi yaptım, ölçü aldım. Nereden ölçtü? Kazacağım toprak mesafesini verdi. 5 metre verdi. Yani bana diyor ki 5 metre kazdığın zaman odanın üstüne düşüyorsun. Evet. Çubuk kullanmak sanat mı? Sanat. Bu hareketleri ben göstermesem daha önce böyle bir hareket gördünüz mü? Ben eminim görmediniz. Onun için diyorum ki bu gösterdiğim hareketler yanıma kadar eğitime gelenlere göstereceğim hareketlerin içinde bir nebze. Onun için diyorum ki yanıma kadar gelin. Evet, çubuk kullanmayı benden öğrenin. Çubuk kullanmak gerçekten sanattır arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bölüm bölüm, parça parça böyle bilgiler veriyoruz. Bu işle uğraşan defineci arkadaşlara bir nebze mutlu demişim pardon. Bir nebze faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. Evet. Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet arkadaşlar. Şunu da dile getireyim tekrar. Samimi söylüyorum bakın. Gerçekten söylüyorum. Ben ahirete inanan bir adamım. Bu dünya fani. Bir gün öleceğiz. Evet. Allah bize ne kadar ömür vermiş bilmiyoruz. Bu gizli. Ama Yüce Allah biliyor. Anlık ölebiliriz. Bakın ücret mukabilinde sağa sola her yere gidiyoruz dedik ya. Bir gün anlık ölebiliriz. Bakın arkadaşlar böyle tespitler yapıyorum. Her videomda söylüyorum. Gelin bakalım gerçekten burada bir oda var mı? Odanın derinliğine kadar. Evet, odanın gerçekten bu gösterdiğim yerde bir küp var mı? Gelin bakalım. Bak bu kadar açık bir söz olur mu? Gelin bakalım. Evet. Yalanla dolanla işimiz yok. Gerçekten %100 iş yapan bir çubuk satıyorum. Kendim de bu çubuklarla çalışıyorum. İnan ki kendim ikinci bir cihaz kullanmıyorum. Ama yakın zamanda Allah'ın izniyle inşallah ya görüntülü cihaz yapacağım. Yazılımcı arkadaşlar arıyorum diye çoğu videomda söyledim. Kısa zamanda görüntülü cihaz yapmayı başaramazsam sağlam bir görüntülü cihaz alıp, evet çubuklarımda böyle yerler okeyliyorum ya, o görüntülü cihazla da çekim yapıp çubuklarımızın teyidini yapacağım. Bazıları işte görüntülü cihazla göster de görelim falan diyenler de var. Evet arkadaşlar.
Gerçekten yalan konuşuyorsam şu an Ankara'dayım. Ben Karabük Safranbolu'da oturuyorum. Ankara'dan memlekete Karabük Safranbolu'ya gitmeyi Allah nasip etmesin.
Başka?
Bak net konuşuyorum, net. Bundan daha büyük söz olur mu? Evet. Buna rağmen kimse yanıma gelmiyor.
4 gün önce 6 kişi. Ben tek 6
Gelin çekim yapalım diyorum, kimse gelmiyor arkadaşlar. Niye? Millet biliyor ki benim işi bildiğimi millet biliyor. Ve çubuğumun da %100 iş yaptığını millet biliyor.
teyzeyi var.
Onun için gelmiyorlar.
Amca hasta.
Ve YouTube'a yorum yazanlar, beni karalamak için yorum yazanlar, bizi orada taş atanlar şeref yoksunu. Zerre kadar şereften, insanlıktan, hasiyetten nasibini almamış şeref yoksunları. Evet. Ya bir icat yapmışız kardeşim. İnsanlığın hizmetine sunmuşuz. Bakın gerçekten bu çubuklar 14, 15, belki 16 yıldır bende.
Abi bu Allah aşkına.
4-4,5 yıldır YouTube'dayım. YouTube'dan da para kazanmıyorum. Bunu çoğu videomda söylüyorum. YouTube'dan para kazanmak için de yapmıyorum bunu. Bana bir arkadaşımın, kardeşim adam arabayı icat etmiş, insanlığın hizmetine sunmuş. Ya sen de böyle %100 iş yapan bir şeyi insanlığın hizmetine sun. Bunun da ahirette vebali olur demesiyle başladım bu işe. Ama ne zaman bu işe başladım gerçekten insanlardan nefret etmeye başladım. Çünkü bu işe başladım, insanlarla daha çok yüz göz olmaya başladık. Gerçekten, gerçekten böyle insanlığımdan hani utanıyorum derler ya, yani o tür insanlar var.
Ya bekar.
Tabii herkes öbür dünyada kendi hesap verecek, bizi bağlamaz. Ama ben buradan diyorum ki kardeşim oraya klavye delikanlılığı yapacağına, bizi karalamak için oraya yorum yazacağına, ya zerre kadar biraz şeref sahibi ol da, zerre kadar biraz delikanlı ol da gel ya.
Vallahi hiçbir zaman
Gel arazide konuş ya. Bak çubuklarımız var. Sen istediğin cihazda gel ya. Evet, buradan onlara yazıklar olsun. Buradan onlara hakkımı helal etmiyorum. Öbür dünyada hesaplaşırız. Evet. Yarın ahirette, huzur-u mahşerde hesap günü var. Hesap günü. Bunu unutmayın. Yaşarken bunları unutuyorsunuz. Unutmayın. Evet arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda böyle acemi definecileri bilinçlendirmeye devam edeceğiz. Evet. Şimdi pek espri yapamadık. Espri yapmaya da devam edeceğiz. Evet, şunu dile getirelim tekrar. Arkadaşlar site alanlarında gezmeyin. Kaçak kazı yapmayın. Evet. Ne yaparsak devletimizden izin yapıyoruz. Başımız ağrımasın. Evet, bazıları başımız ağrırsa ağrı kesici atarız falan diyorlar. Hatta ağrı kesici isimleri veriyorlar. Dolarex falan gibi. Onlar başınızın ağrısını geçirmez arkadaşlar. Kaçak kazı yaparsanız onlar başınızın ağrısını geçirmez. Espriyi de yaptık mı? Yaptık. Evet arkadaşlar, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.